Aziz milletimiz ve kıymetli basın mensupları, son günlerde kamuoyuna yansıyan Epstein dosyaları, küresel sistem makyajı altında saklanan korkunç bir çürümüşlüğü, insanlık dışı bir sapkınlığı ve küresel bir zulüm şebekesini tüm çıplaklığıyla ifşa etmiştir. Bu dosyalar sadece bir grubun ahlaksızlığı değil, vicdanını kaybetmiş, parayı ve gücü putlaştırmış batıl bir düzenin iflasıdır. Epstein dosyaları göstermiştir ki, manevi terbiyeden yoksun, sadece maddi güç üzerine kurulu bir sistem, insanı yaratılmışların en şereflisi olmaktan çıkarıp aşağıların en aşağısına sürüklemektedir. Önce ahlak ve maneviyat demenin sadece bir slogan değil, bir sistemin, bir toplumun ve insanlığın varoluş mücadelesi olduğu bugün acı bir şekilde tescillenmiştir. Bu sapkın ağın içinde siyasetçilerden sanatçılara, akademisyenlerden iş adamlarına kadar geniş bir yelpazenin bulunması küresel bir vesayet sisteminin varlığını kanıtlamaktadır. Milli Görüş lideri merhum Necmettin Erbakan hocamızın yıllarca dikkat çektiği dünya siyonizminin insanlığı kontrol etmek ve şantajla teslim almak için ne kadar alçak yöntemlere başvurabileceği bir kez daha ortaya saçılmıştır. Bu sadece bir fuhuş skandalı değil, dünyayı yöneten mekanizmaların nedenli kirli ve nedenli vahşi ellerde olduğunun resmidir. Yine merhum Necmettin Erbakan hocamızın yarım asrı aşan mücadelesinde uyardığı gibi bu şer odakları dünyayı yönetmek için ahlaksızlığı bir silah olarak kullanmakta ve kurdukları şantaj düzeniyle devletleri ve liderleri esir almaktadır. Bu insanlığı köleleştirme operasyonunun en çirkin yüzüdür. Bütün insanlığın bu kirli ağların kurbanı edilmesi insanlık onuruna indirilmiş en büyük darbedir. Milli görüş olarak bizler aileyi toplumun kalesi, çocukları ise geleceğimizin teminatı olarak görürüz. Bu sapkınlıklar aile kurumunu değersizleştiren ve insanı fıtratından koparmayı amaçlayan projelerin bir parçasıdır. Zalimin güçlü olduğu değil, haklının güçlü olduğu bir adil düzen kurulmadığı müddetçe güç sahipleri kendilerini her türlü hukuktan üstün görmeye devam edecektir. Bu çürümüşlük ancak İslam'ın adalet anlayışı ve insan haklarına verilen gerçek değerle temizlenebilir. Aziz milletimiz, bir çocuğun feryadı bütün bir dünyadan büyüktür.
Türkiye olarak bizlere düşen görev kendi nesillerimizi ve bütün insanlığı bu küresel saldırılardan korumak, milli ve manevi değerlerimize sarılmak ve bu sapkın ağların ülkemize uzanan kollarını en ince ayrıntısına kadar takip etmektir. Bu zulüm sistemine karşı bana ne diyemeyiz. Milli görüşçüler olarak yeryüzünde iyinin, doğrunun ve adaletin hakim olması için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Bu çirkinlikleri yapanları, destekleyenleri ve sessiz kalanları tarih ve insanlık vicdanı asla affetmeyecektir. Saadet Partisi olarak yıllardır haykırdığımız önce ahlak ve maneviyat ilkesi bugün dünya için yegane kurtuluş reçetesidir. Maneviyatın dışlandığı, sadece maddi gücün ve hazzın kutsandığı bu sistemin varacağı yer ancak bu tür sapkınlıklardır. Kendi değerlerinden kopan toplumlar bu küresel ifsat projelerine karşı savunmasız kalırlar. Aziz milletimiz, değerli basın mensupları, bu lağım sistemi mevcut uluslararası kurumlarla temizlenemez. Zira o kurumların sahipleri bugün bu dosyaların baş aktörleridir. Çözüm, hakkı üstün tutan yeni bir dünya düzeni inşa etmektir. Türkiye'miz bu gibi küresel tehditlere karşı kalkan oluşturacak mekanizmaları hayata geçirecek güç ve potansiyele sahiptir. Bizler Saadet Partisi olarak mazlumun hakkının zalimden alındığı ve ahlakın her türlü makamın üstünde tutulduğu bir Türkiye ve dünya için mücadele ediyoruz. Zulüm ebedi olamaz. Kötülüğün bu denli ayyuka çıkması aslında batılın zeval vaktinin geldiğinin göstergesidir. Ortaya çıkan tablo tek bir gerçeği ortaya koymaktadır. O da milli görüşçüler olarak her zamankinden daha büyük bir inanç ve daha büyük bir azimle çalışmamız gerektiğidir. Çünkü milli görüşçülerin mücadelesi sadece bir siyaset değil, bir iman ve haysiyet meselesidir. Bu duygu ve düşüncelerle aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır.